Zemzem'in Neşeli Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Airfryer'da sade, damla çikolatalı ve cevizli bir kek yapmak istiyorum arkadaşlar. İlk önce kalıbımı hazırlayacağım. Kalıbım için bir tatlı kaşığı dolusu margarin veya tereyağını güzelce kalıbımın iç kısmına sürüyorum. Daha sonra üzerine yarım su bardağı kadar ceviz var arkadaşlar. Onları da içerisine serpiştirip ve kek kalıbımı dolaba kaldırıyorum. Şimdi kek hamurumun yapımına geçiyorum. Çırpma kabımızın içerisine üç adet yumurta ilave ediyorum. Yumurtamızın oda ısısında olmasına özen gösterelim. Üzerine bir su bardağı toz şeker ilave edip mikserle güzelce çırpıyorum. Yumurtaların rengini iyice çırpıyorum arkadaşlar. Rengini döndürmüş olduğum yumurtalarımın üzerine artık sırasıyla sıvı yağ ve süt ilavesi yapıyorum. Bir su bardağı sütü ilave ediyorum arkadaşlar. Bir su bardağı da sıvı yağ ilave ediyorum. Bir paket şekerli vanilin ilave ediyorum ve mikserle güzelce çırpıyorum. Şimdi artık üzerine kuru malzemelerimi ilave edebilirim. iki su bardağı un var. Bir pakette kabartma tozum var. Tarifim tam ölçüdür arkadaşlar. Yaparsanız lütfen ölçülere dikkat etmenizi istiyorum. Üzerine güzelce eleyerek ilave edeceğim. Elemeniz önemli arkadaşlar. Kekinizin daha çok böyle havasını aldırmadan yapmış olacağınız bir işlem oluyor. O yüzden ununuzu elerseniz kekiniz daha güzel kabaracaktır. Güzelce unu ilave ettikten sonra tekrardan mikserden geçiriyorum. Pürüzsüz bir kıvam alana kadar mikserden çektim arkadaşlar. Şimdi artık bir spatula yardımıyla kalan iç kısımlarına doğru ilave edip ve artık kek kalıbına dökeceğim arkadaşlar. Kıvamı bu şekilde oldu kek harcımın. Çok sulu ya da çok katı değil, orta hali, dediğim gibi tam tariftir. Buzdolabından çıkarmış olduğum kek kalıbımın içerisine bütün harcını ilave ediyorum arkadaşlar. Böyle e, kekin hamurunu döktükten bir iki kez daha tıkırdatırsanız böyle içerisindeki havaları çıkarmış olursunuz. Bu da daha kolay bir şekilde kabarmasına sebep olacaktır. E, üzerine isteğe bağlı damla çikolata kullanabilirsiniz veyahut üzüm ya da sevdiğiniz herhangi bir şey olabilir. Kuru meyve de olabilir. Ben böyle üzerine damla çikolatalı tercih ettim.
Damla çikolataları ilave ettikten sonra artık yavaş yavaş airfryer ya da fırına verebilirsiniz. Ben airfryer'da pişireceğim arkadaşlar. Siz dilerseniz fırında yüz seksen derecede alt üst ayarda otuz otuz beş dakika kadar pişirebilirsiniz. Airfryer ayarı arkadaşlar yüz altmış derecede hamur modunda, görmüş olduğunuz gibi kek e, resmi var üzerinde. kırk dakikaya ayarladım arkadaşlar ilk etapta. Fakat otuz beş dakikaya çevirdim. otuz beş dakikanın içerisinde kürdan testi yaptım arkadaşlar. Testinizi böyle e, kürdanın içerisine batırdığınızda böyle bir peçeteyle ya da elinize sürdüğünüzde temiz çıkıyorsa kekiniz olmuştur demek. Ben kekimi çıkardım. Hemen airfryer'da dinlendirdim arkadaşlar. Yaklaşık on beş yirmi dakika kadar dinlendirdim. Zaten içerisinde ceviz veya e, margarin kullanmış olduğunuz için kolay bir şekilde çıkarmasına neden olacaktır. En önemli püf noktalarından bir tanesi soğumuş olması arkadaşlar. Doğal bir şekilde soğuması lazım kekinizin kek kalıbından güzelce çıkması için. Aksi takdirde kırılmalar, çatlamalar ya da çıkmama gibi problemler yapabilir. Ve artık yavaş yavaş videomun son halini sizlere, kekimin son halini gösterip videomun da sonuna geldim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi kek kalıbından rahatça çıktı. Cevizleri de böyle yakından göstermek istiyorum. Çok güzel bir şekilde pişmiş kekim. Yumuşacık duruyor. Şimdi hemen kestiğimde de zaten içerisinin ne kadar güzel olduğunu sizler de göreceksiniz arkadaşlar. Cevizleri görmüş olduğunuz gibi yakından da göstereyim şöyle. Şimdi güzelce içeriden dışarı doğru kesim şekli yapacağım. Dediğim gibi siz istediğiniz gibi kesebilirsiniz. Büyük ya da ince dilim. Ben hemen böyle bir dilim sizlere göstermek için kesiyorum arkadaşlar. Yumuşaklığını görmenizi istiyorum bu sayede. Sizler videomun bu kısmını izlerken ben de videomun yavaş yavaş sonuna geliyorum arkadaşlar. Videomu buraya kadar izlediyseniz lütfen beğeni tuşuna basmayı unutmayınız. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayınız lütfen. Bugünlük bir videomun daha sonuna geldim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.